Ben yar kendimi bildim bileli, bir sana aşık, sana deli, seninle açtım bu gözleri, seninle kaparım ancak. Yar kendimi bildim bileli, bir sana aşık, sana deli, seninle açtım bu gözleri, seninle kaparım ancak. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız? Beğenmedin mi beni?
Efendim?
Beğenmediniz mi beni?
Hiç elektrik alamadım. Çok özür dilerim.
Olsun, olsun, ne yapalım? Olsun, ne yapalım? Maksat zaten sizinle tanışmaktı burada önemli olan.
Teşekkür ederim. Çok özür diliyorum.
Çin'den kadar geldim ama olsun. Yani ne yapalım?
Çok özür diliyorum.
Olmadı, belki gelmişken başka bir talip bulurum kendime.
Olabilir. Çok hoş bir insansınız.
Önerdiğiniz var mı başka bir? Kim olabilir mesela?
Kim olabilir? Büşra gitti. Başka?
Kim kaldı? Elimizde ne var?
Kim kaldı? Burada beyaz.
Karışık var mı?
Beyazlar içinde bir kızcağız var. O olabilir. Tarzınız da yakışır. Ben saçları dikenleri sevmiyorum pek de.
Anladım. Ha. Olsun, sağlık olsun. Ama ben kestirmeyi düşünüyordum. Yani eğer isteseydiniz belki saçları da kestirebilirdim.
Ama o çekim olmadı. Çok özür diliyorum.
Elektrik versek.
Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Özlem Hanım. Sizinle tanışmak çok iyiydi.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sen tanımadın mı beyefendi?
Kimi?
Elektrik, elektrik almamış benden.
Bir saniye ya.
Mustafa Sandal'ı tanımıyor ya.
Özlem, Mustafa Sandal'ı tanımadın mı?
Hı. Mustafa Sandal mı?
Evet.
Benziyor ama Mustafa Sandal değil.
Neden? Sen hiç mi dinlemedin şarkılarımı Allah için
Yok canım.
Yani kime benziyor?
ya?
Daha yakın kim?
Abi hiç dinlemedim yani. Mustafa Sandal deyince sen hangi şarkı biliyorsun?
Efendim?
Mustafa Sandal'ın hiçbir şarkısını bilmiyor musun yani benim şarkım?
Bir sen kime benziyor?
Mustafa Sandal, onun arabası var.
E tamam işte, evet. Ben söylüyorum o şarkıyı. Sen nasıl izledin beni hatırlamıyorsun?
Tamam, yalan söyleme. Sen Mustafa Sandal desin.
Tamam.
Kim beyefendi?
Kim?
Kim?
Olsun. Çinli tabii. Çinli olduğum için tanıyamadı.
Gerçekten Özlem tanımadın mı?
Yandan bak.
Böyle. Böyle yapınca. Sağlık olsun, ne yapalım, demek ki o kadar daha Özlem Hanım'ın
Yalnız şaka yapıyorsun değil mi?
Kimmiş?
Gön...
Kim bu adam?